Bismillah diyelim. Bir kapıda hem kullanılan olacak insan ama hem de istifade eden olacak. Yani kullanılıp da istifade edilmediği zaman sıkıntı. Onun ardından ne yaratılır? Şu yaratılır. Belli bir yıl sonra insan muhakkak şeytan tarafından dürtülür. Der ki ben o kadar hizmet ettim, ben o kadar şey yaptım. Ben istifade edemedim mi ya? Bunda adalet yok der. Ve bütün her şey perişan şekilde gider. Kaideler çünkü bellidir. Kim nasıl yaşıyor ona göre ölecek. Bunu bilmek lazım. Çünkü bilirsen ne olur? Bak şimdi bunu bildi insan yaşantısında ne yapar? Kullanılıyorsam ne güzel. Ama istifade ediyorsam harika. Bak ama bunu bilmezse insan kullanılır, kullanılır, kullanılır. Bir gün kapının önüne konu verir. Kaideler çünkü bellidir. Şöyle düşünmek lazım. Gavs-ı Zani zamanında nice insanlar geldiler, tövbe ettiler. Hizmet dahil ettiler. Hepsi durdu mu bunların ya? Yok. Hizmetleri alınınca hemen sindiler ya da gerisi geri uzaklaştılar. Belli yaşa da geldikleri zaman kayboldular. Tamamlayamadılar. Halbuki insan ilim alsa, insan bilse, ne bunları bilse düşmez o tuzağa. Çünkü yaşlılık geldiği zaman her şey değişecek. Bakış açısı değişecek. Her şey değişecek. Asıl mesele o zaman. Asıl hakikat o zaman. Şimdi nimetler içindeyiz ama son nefes belli mi? Değil. Yaşlılık gelince belli mi? Değil. İşte ne? Bilirse insan değişir. Değişirse insan seyli suluya girer. Hem hizmetini eder hem de faydasını alır, istifade eder. O zaman ne olur? Yaşlansa da insan nasihat kalbine akmaya devam eder. Son nefesine kadar Mehmet'im böyle. Son nefeste imanlı gitme de buna bağlı. O zaman insan son nefesinde de nasihat alacak ya. O zaman zaten çevresine bakmayacak. Çünkü niye? Hazırlıklı. Nasihatçı gelecek zaten. Son nefeste. Yanında olacak ervah. Mürşidin ervahı böyledir hakikatte. Ama uzaksa son nefesinde etrafına bakarsın. Çoluk çocuğuna bakarsın. Aklına gene gelmez. Unutma. Allah Azze Celle Celaluhu imanlı öldürmeyecekse gelmez, getirmez. Bakarsın malım, çoluğum, çocuğum arkada kaldı diyerek ölürsün. Allah muhafaza etsin. Allah korusun.
Hakiki sofilik önemlidir. Sanılan sofiliğin sonu böyle süper bir şey yok, öyle bir şey. Ervah muhakkak yerleşmesi lazım. Nasihat alacaksın her gün. Kalbin çalışması lazım ki insan yaşlandığında da aciz olduğu zaman bedeni ulaşamasa gidemese bile manevi yakınlığı devam eder insanın. Nedir bunun hikmeti? Şudur. Kim nasıl yaşarsa öyle yaşlanıyor kardeşim. Ondan sonra o şekilde ölüyor. Değişmez. Dünya dertleriyle mücadele edenlerin sonu hayırlı değil ki. Ölüm döşeklerine düştüğü zaman zannediyor ki insan yaşlanınca tövbe ederim ama öyle bir dünya yaratmıyor Allah. Yaratmıyor. Oh ne güzel, Firavun gibi. Kovala kovala suyu gördüğü zaman secde et. Ya Rabbim ben pişmanım. Oldu. Olmadı, gördünüz mü? Aynısı bizim için de geçerli. Kaideler değişmez. Ben Firavun değilim demekle olmaz. Olmaz. Korkmak lazım. Ben Firavun da olabilirim son nefese. Nereden biliyorsun? Firavun köylü Şiroz'un teki diye. Firavun'u Firavun diye bakıyorsunuz. Hayır. Firavun normal bir tin tekiydi. Köylü lan. Köylü köylü. Bak Allah aldı onu Firavun yaptı ya. Kur'an-ı Azimşan'a koydu ya. Şaka gibi ya. <laughs> Sen nereden biliyorsun sonunu? Ahmak. İlla sana Firavun'un verdiği tahtı vermek zorunda değil. Zihniyetini Firavun yapar. Seni öyle canını alır senin Allah. Sen Rabbil Alemini bilmiyorsun ki. Nice Müslüman doğup da Firavun ölenler var yahu. Firavun ölenler var. Herkes zannediyor Firavun olmam ki. Tabi sana dünyayı verecekler. Saltanatı güdeceksin. He oldu ya, başka? Başka? Oldu. Öyle bir dünya yok, bitti. O firavunlar var ama o firavunlar bitmedi. O Nemrutlar bitmedi, var. Korkmak lazım. Korkmak lazım. Bugün Veliullah'ın itikadıdır ya. Veliullah diyoruz, Veliullah. Kitaplar diyor. Peygamber Aleyhisselam bahsediyor. Sahabe bahsediyor. Hani hadislerde var. Ya Veliullah diyor ki korkarım imansız ölmekten ya. Ya Sofi'de bu yok ki. Ne korkusu ya. Korkanı görmedim. Kendi nefsim de dahil ha. Yani Allah muhafaza etsin. Gerçekten bu devrin insanıyız. Kur'an'dan gerçekten uzağız. Yani Kur'an'dan uzak derken kuş kafalılar ne zannediyor anlamıyorum. Kur'an açıp okuyoruz. Ama içindeki anlatımlardan uzağız. Hadislerden uzağız. 2-3 hadis okuyabiliyoruz. Ama hakikatinden uzağız. Mürşitten uzağız.
Hakikatten uzağız çünkü. Mürşit Kur'an ve sünnete ulaşanlara yakındır. Mürşit Allah'la arası güzel olana yakındır. Resulullah'a yaklaşana yakındır. Zanla olmaz. O olsa bütün sayfalar aşık. Mis. Mis. Hiçbir sorun yok. Öyle mi? Öyle mi oluyor? Sorun çok büyük. Emin olduğun gün yandın ya. Ehli sünnet inancına göre yandın. Sen şimdi eminlik üstündesin. Yandın yani. Hadi çık ateşten. Eminsin, terk et. Terk edemiyor akıl ya. Akıl nimeti var, terk edemiyor işiten. Edemiyor. Evet diyor, anlıyor, edemiyor. Neden acaba? İşte senden ötesindeki sen zalim. Zalim, zalim. O yüzden Sultan Saki o son dersi verdi. Allah'a tenzih ediyorsun ve ne diyorsun? Şüphesiz diyor zalimlerden. Söylettiriyorlar ya. Ondan. Allah Celle Celaluhu alanlardan eylesin. Devamı ulaştırsın inşallah. Yoksa tehlike büyük. Sanlan zanlan ölenin durumunu anlatıyorlar. Anlatıyorlar. Rüyadan uyanan kimse gibi. Gerçek ölüm odur. İnsan o zaman gerçekten dirilecek. Sonsuza, sonsuz, sonsuz. İyi ya da kötü sonsuz. Sonsuza gidecek ya, sonsuza. Bu dünyaya değmez ki dertlenmeye ya. Salağa yatmaya değmez ki ya. Allah nitekim cüz'i iradeyi yaratmış. İnsan cüz'i iradelidir. Yani akılla iradeye, ilmi uydurursa külli iradeye, nefsi firavun olsa ne yazar? Ne yazar kardeşim? Çünkü Firavun'u da Hazreti Musa Aleyhisselam uyardığı zaman durdu, durakladı. Niye? Akıl var, iradesi var. Uyandı. Ama nefsine döndü. Kaybetti. Bugünün Müslümanı da bu durumda. Nasihat geliyor, evet diyor. Akıl irade, evet diyor, duraklıyor, aynısı. Ama dönünce aynı kafa devam ediyor. Küçük küçük firavun nefsler işte. Küçük küçük. Tat vermez, saray vermez. Vermez. Bugünün insanına bunları verse yeryüzünde insan, milyonlarca insan katledilir. Bak bugün azıcık bir Yahudi'ye bir şeyler veriliyor. Bak ne yapıyor.
Halbuki korkak bir millet. Halbuki İslam alemi, tabii ülkeler anlattık onları. Ülkeler yapacak bunu. Ülkeler yapacak bunu. İslam alemi hafiften bir olsa o Yahudi onu yapabilir mi? Dünya sevgisi var adamlarda. Karısında, kızında, çocuğunda dünya sevgisi var. Para var. Ölmek istemezler. İstemezler. Kayda böyledir. Kafirler hep galip gelemiyorlar. Neden? Çünkü onlarda şehitlik inancı yok. Dünya onlar için cennet. Sofinin de ahmakına dünya cennet, Müslümanın ahmakına da dünya cennet. Ondan zaten teslim olmuyorlar Kur'an'a, sünnete. Nasihat nedir? Kur'an'dan, sünnettendir ya. Teslim olmamak nedir? İşte bundandır. Nefis istemez. Çünkü niye? Gerçekten cehennem ehli için dünya cennettir. İster mi ya? İster mi? İstemez. Ama Müslüman dininden uzak olunca mürşitlerden de uzak oluyor. Din kanaat önderlerinden de uzak oluyor. O zaman birlik olmuyor. Ümmetçilik şuuru yok ki. Gemisini kurtaran kaptan. Olmaz. Bu işler böyle Mehmet'im işte. Böyledir işte. Dikkat etmek lazım. Uyanık olmak lazım. Tamam. Cansın. Hadi yola devam.